Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle ee, bir tane konu buldum. Roblox'u kapatmışlar. Ee, Roblox kapanmış. on sekiz yaş üstü cinsellik varmış. Bokluk varmış. Ee, duyduğuma göre zaten arkadaşlar Roblox zaten önceden de biliyorsunuz haberlere çıkmıştı. Bilmem böyle yarrak böyle bilmem. Ee, şimdi er, erişime girme yasağı geldi. Sonra Roblox'a, çünkü Roblox anlaştı dedi, ben bir daha öyle şeyler yapmayacağım, Ge- geri açın Türkiye'de Roblox'u. Çünkü arkadaşlar Roblox e, Türkiye'de en çok oynanan oyun. Beşinciliğe geçmiş. Zaten arkadaşlar kesinlikle biz Roblox'u yüzde doksan, yüzde doksan değil yüzde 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 doksanını oyun, oyunun içinde geçiriyorduk. Mavi, senin yatağını kim kırdı lan? O yatağını kim kırdı? Evet arkadaşlar, kapatmışlar. Ee, sonra bunu duyan kaymakamlık ne kaymakamlık mı ne göttür işte. Twitter'da bir şey paylaştı. Dedi böyle bu zaman böyle böyle açılacak. Ee, Roblox bütün her şeyi kabul etmiş. Bir daha cinsellik şeyler çıkmayacak. Ee, bunu duyan kaymakamlık mı nedir işte. Şeyde paylaşmış Twitter'da. Oğlum bu adam hile, yemin ederim hile bak. Yemin ederim hile. Hile, yemin ederim bak hile ya. İçinden mi kıracaksın oğlum? Allah Allah. Evet arkadaşlar, bunu şu an tek yapmaları gereken Erdoğan'ı Erdoğan açabilir. Instagram'ı da kapattılar. Ee, videomuzun sonuna geldik. Yani bilgi edinin diye çektim. Bilmiyorsanız öğrenin. Hadi Allah'a emanet.